Oğlum, sen bugün okuldan mı kaçtın?
Yok anne, ben okuldaydım.
Bugün İngiliz dili öğretmenin aradı beni. Neyse, galiba seni birisiyle karıştırdı.
Nazar, dünkü ödevleri yaptın mı sen?
Şey öğretmenim, ee, ben onu kaybettim ya.
Aa, anladım. Sıkıntı yok. Ben sana inanıyorum. Merhaba, benim sweater'ım nasıl?
Çok güzel ya.
Değil mi? Teşekkürler.
Sen ne yapıyorsun?
Senin işin olmasın.
Senin bu sigara içtiğini görürseler seni okuldan atarlar.
E çekme beni, yalvarırım. Bunu kimseye gösterme.
Ben okulun kapısında sigara gördüm. Söyleyin bakayım. Kim sigara içiyor?
Öğretmenim, ben biliyorum kimin içtiğini.
Kim o? Seni hiçbir zaman aldatmadığın için sana güveniyorum.
Yalvarırım sana, kimseye söyleme. Annemle babam bilirse beni öldürürler.
Bu gerçekten benim söylemeyeceğimi mi düşünüyor?
Sen ne istersen yaparım. Yeter ki gerçeği söyleme.
Kim o Nazar?
Benim öğretmenim.
Ne?
Boats and boats and waterfalls, alleyways and payphones.